Türkiye'nin en yüksek ayaklı viyadüğü trafiğe açılıyor. Konya'da yapımı tamamlanan ve Akdeniz'de İç Anadolu'yu kesintisiz birbirine bağlayacak Eğiste Hadimi Viyadüğü trafiğe açılıyor. Türkiye'nin en yüksek ve en uzun dengeli konsol köprüsü olacak viyadük, on iki buçuk metre platform genişliğe sahip iki farklı köprü şeklinde projelendirildi. Gidiş geliş güzergahında dört şeritte trafiğe hizmet verecek. Zamandan tasarruf sağlayan viyadükle akaryakıttan tasarruf edilerek ülke ekonomisine önemli oranda katkı sağlanacak. Karayolları üçüncü Bölge Müdürü Serdar Ateş açılışın yirmi altı Kasım Cumartesi günü yapılacağını bildirdi.
Konya, Karaman Ayrım Beloran'ın Hadim Devlet Yolu üzerinde bulunmaktadır Eğiste Viyadüğümüz. Burada biz altmış üç nokta altı kilometrelik bölünmüş yolumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Bunun içinde Eğiste Viyadüğümüz de var. Eğiste Viyadüğümüz bin dört yüz metre uzunluğunda, e, ayak yüksekliği yüz altmış altı metre olan bir viyadüktür. Bu özellikleriyle de e, ülkemizin en yüksek ayak yüksekliğine sahip dengeli konsoldur ve en uzunudur. E, yolumuzu viyadüğümüz e, yaklaşık dört bin dört yüz metre olarak kısaltacaktır eski güzergaha göre ve yirmi dakikada e, zaman tasarrufu sağlayacaktır. Şu anda son rutuşları yapıyoruz. E, çizgi çalışmalarımız, işaretlemelerimiz, yatay düşey işaretlemelerimiz, onları yapıyoruz. Peyzaj çalışmalarımız devam ediyor. Allah izin verirse e, cumartesi günü Cumhurbaşkanımız, Bakanımızın katılmasıyla beraber e, viyadüğümüzü açmış olacağız.